Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir akşam diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabiri caizse biraz darmadağın olduk arkadaşlar. Fenerbahçe önemli bir müsabaka bizi bekliyor ama Göztepe maçında kaybedilen üç puan, oynanan silik futbol, Uğurcan Çakır'ın açıklamaları, soyunma odasında yaşananlar, Şenol Güneş'in maç sonrası açıklamaları aslında Trabzonspor'un ne halde olduğunu, sorunun nerede olduğunu aslında gözler önüne seriyor. Bir kere şunu belirtelim. Hani çok fazla konuşulacak şey var ama bazılarını yüzeysel olarak geçiyoruz arkadaşlar. Niye? Fenerbahçe müsabakası var diye. Yoksa söylenecek çok kelime var. Hani şu an geldiğimiz nokta yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal misali var ya, işte o konulardayız. Tabii ki biraz cümlelerimizi seçici e, seçerek konuşuyoruz. E, kırmadan, dökmeden gideceğiz. Çünkü niye? Yine bu futbolcu kadrosuyla beraber devre arasına kadar Trabzonspor yoluna devam etmek durumunda. Transfer dönemi yok. Ocak ayı beklenecek. Ocak ayında kaç transfer yapılacak? Mevcut kadroda elbette ki Şenol Güneş notlarını almaya başladı. Özellikle Ertuğrul Doğan'ın dün akşam e, Tuzla Trabzonspor Taraftarlar Derneği'ni ziyaretindeki söylemleri önümüzdeki haftadan itibaren, yani milli aradan itibaren dedi, listeyi artık e, Şenol Hoca'dan alacağız. Yani istediği mevkiler, bunun dışında eğer izlettirilen işte scout'un belirlediği ya da kendi portföyünde oyuncular varsa onlarla ilgili olarak bize gelecek. Biz de artık onları kadroya kazandırmak için bir çaba sarf edeceğiz dedi. Yani transferin bir anlamda ne yapacağımız, ne edeceğimiz bu milli arada netlik kazanmış olacak. O araya kadar işte puan kaybı yaşamazsak, zirveyle ara çok açılmazsa farklı bir transfer politikası, ama kaybedersek zirveyle puan farkı açılırsa arkadaşlar bir farklı transfer politikası Trabzonspor yönetiminin önünde olacağını da en azından sizlere söylemiş olalım. Şimdi e, Trabzonspor'da dediğimiz gibi Göztepe maçı, Uğurcan Çakır'ın açıklamaları, yani sorumluluk kimse almıyor, herkes saklanacak yer aradı, on kişi kalınca rakip, bunlar aslında içeride yaşananları e, bir nebze olsun bize anlatıyor. Fakat benim anlam veremediğim, anlamdıra, e, bir türlü kafamda şekillendiremediğim bir durum var. O da şu: yani bu kadro üç yıl dört yıl içerisinde bir arada oynayan bir kadro olur. Bir fikir ayrılıkları, bir uyuşmazlık, ya bir ne bileyim işte böyle gerginlik olur, anlarım. Ama sezon başı gelmiş oyuncular var. on üç tane yeni transfer var. Bunlar daha kendi aralarında kaynaşmadan olumsuz yönde bu tartışmaların yaşanması pek e, aklımın yatmadığı bir durum arkadaşlar. Yani futbola odaklanmak gerekirken maalesef demek ki futbol dışı olaylara bizim futbolcular daha fazla odaklanmışlar. E, Bir kere şunu belirtelim. Bir sıkıntı var mı? Var. Bazı oyuncuların Şenol Güneş'i benimsemediğini görebiliyorum. Bazı oyuncuların canla başla mücadele etmek isterken bu birkaç sayıdır. üç olmaz belki. iki üç olur. Ee, diğerlerinin o oynamak istemeyen ya da bir türlü beklenen görüntüyü sergilemekten, sorumluluk almaktan kaçan o gruba ayak uydurmuş gibi bir hal var arkadaşlar. Biz bu hafta silkeleneceğiz. Ya bir şekilde başka şansımız yok. Fenerbahçe'yi burada yenmek zorundayız ama teraziye koyarsak Fenerbahçe'nin çok daha ağır bastığını, bakın ilk defa belki böyle konuşuyorum, ağır bastığını söyleyebiliriz ama derbi maçıdır. O gün farklı şeyler ortaya çıkabilir. Trabzonspor daha çok ister mi? Fenerbahçe elbette ki rakipleriyle puan farkı açılmasın diye üç puan almak isteyecektir ama bizim de artık bu kötü gidişata dur demek adına, bir çırpınma adına, Göztepe mağlubiyetini unutturabilmek adına, bu takım bakın kenetlendiği zaman maç kazanıyor diyebilmemiz adına en azından bir Fenerbahçe galibiyetini bu taraftarın hak ettiği kanaatindeyim. İnşallah bu galibiyet gelir ama çok çok kolay mı derseniz çok kolay olmadığını, ihtimallerin çok zayıf olduğunu sizler de görüyorsunuz, bizler de görüyoruz. Keşke Fenerbahçe maçına Göztepe'yi yenip daha moralli, ee, Uğurcan'ın o açıklamayı yapmamış, soyunma odasında o nahoş olayı yaşamamış olması olsaydı, yani onlar yaşamamış olsaydı belki bugün biraz daha farklı konuşulabilirdi ama maalesef bir e, buhramın içerisine Trabzonspor Kulübü girdi. Ama bazen bu kriz ortamlarında düzgün hamleler yapıldığı zaman bu olumsuzluğu Trabzonspor kendi lehine de çevirebilir. Bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Sahada nasıl bir mücadele olacak? Bir büyük maç karşısında Trabzonsporlu futbolcular neler yapabilecek bunu göreceğiz. Önce isterseniz birazdan çok önemli bir flash iddia var. Bir futbolcu Trabzonspor'dan ayrılmak istiyor. Onun detaylarını sizlere aktaracağım. Ama öncesinde bugün güzel de bir haber var. Gelişme var ama e, hani böyle tam dört dörtlük güzel mi derseniz değil. Ama Savic takımla birlikte çalışmalara katıldığını söyleyelim. Bunu neden istiyoruz hani bir an önce oynasın diye arkadaşlar. Mendy eğer orta sahaya kayarsa Trabzonspor'un ikinci bölgedeki direnci biraz artar. Yoksa Serdar Saatçı'yı anladığım kadar Şenol Hoca da pek benimsemedi, pek içine sindirmedi. E, Batagov için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. E, o yüzden eğer Savic bir an önce gelirse Mendy de gerçek mevki olan orta sahaya altı numaraya döner. Biz, bizim orta sahamız biraz daha şekillenir. Yoksa bu haliyle Fenerbahçe bizi allaç pamuğuna çevirir. Bakın çok açık ve net söylüyorum. Yani iki tane altı numaradan stoper yapıp altı numarayı orta sahaya ağır oyuncuları kurarsak arkadaşlar Fenerbahçe bizim içimizden geçer. Bakın çok açık söylüyorum. Ama dediğim gibi inşallah Savic bugün takımla birlikte çalışmalara katıldı ama bir parantez açalım. Henüz tam kapasite değil. Bugün ısınma hareketleriyle beraber takımla ama tabii daha sonra topla oynamaya başlayınca takımdan yine ayrılarak bireysel çalışıyor.
üç dört günlük bir süreç var. Bakalım o zamana kadar en azından toparlayabilir mi? Ama idman eksikliği var. Şenol Hoca onu oynatır mı? Ben oynama ihtimalini biraz zor görüyorum on bir özelinde ama oyuncu oynamak ister, hazır olur, Şenol Güneş tamam der. Çünkü dediğim gibi yani biz Batista Mendy orta sahada daha fazla ihtiyacımız var. İnşallah Savic bir an önce takıma e, katılır. Savic Denswil ile birlikte olursa belki orta sahadaki kurgumuz, orta sahadaki ikinci bölgedeki biraz dinamik e, halimiz de biraz artar diye açıkçası düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım Savic yetişecek mi Fenerbahçe maçına? Bunu en azından göreceğiz. Hani aslında baktığınız zaman Trabzonspor'un kulübesi de zengin. Ama bu zenginlik şöyle söyleyeyim. E, varlar, e, varlıklarıyla yoklukları çok ayırt edilmeyecek düzeyde. Çünkü on birde de oynasanız verim alamıyorsunuz. Yedek kulübesinde de bekleseniz verim alamıyorsunuz. Yedek kulübesiyle A takımda oynayan, on birde oynayan oyuncular arasında çok büyük kalite farkı yok. Şu sezon özelinde konuşuyorum. Belki isim olarak var, bonservis bedeli olarak var ama kalite anlamında baktığınız zaman, e, oyun olarak baktığınız zaman Trabzonspor'a ne katıyordan bakarsak maalesef çok farklı bir şey olmadığını net bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. E, bakalım nasıl bir e, oyun kurgusuyla Trabzonspor e, nasıl bir oyun kurgusuyla Trabzonspor sahaya çıkacak? E, Savic en azından yetişebilecek mi? E, bunları en azından e, Fenerbahçe maçında göreceğiz. Dileğimiz tabii ki sakat oyuncuların bir an önce iyileşip e, düzelmeleri yönünde. Arkadaşlar gelelim flash iddiamız var. Bu flash iddiada Draguş'la ilgili olarak. E, Draguş'un yakın çevresine Trabzonspor'dan ayrılmak istediğini e, ifade ettiği, ilettiği e, iddiası var. Şimdi taşları şöyle yerli yerine bir koyalım. Bir, geldi. Bir flash transferdi. Hatta birçoğumuz şunu söyledik. Taraftar nezdinde de konuşuyorum. Yani aldığımız işte Cihan ve şey Savic biraz tabii geç katıldı. Alan isimler içerisinde hani bakıldığı zaman ikisi de standart diye formalı. Ee, biri tabii kiralıktı şeyde Gaziantep'te. Draguş ve Cihan iyi transferler yorumunu yaptık. Hani hem genç olmaları sebebiyle hem e, oynadıkları takımda katkılarından ötürü bu iki transfer Trabzonspor'a artı değer katar dedik ama Draguş her yerde oynadı, oynayabileceği her yerde oynadı. E tabii oyuncu gol atamayınca strese geliyor arkadaşlar. E, ve bu stresten kırılmak için gol atması lazım. Artı soyunma odasında yaşanan bir olay var. Bazı yerli oyuncularımız tabii ister istemez maçın vermiş olduğu, e, mağlubiyeti vermiş olduğu moral bozukluğuyla beraber orada bir ufak hesaplaşmaya gidildi. E, ve haliyle bir de Sumudica'nın birkaç gün önceki açıklamasını düşünelim, hatırlayalım. Rapid Bükreş takımının teknik direktörü Sumudica ne dedi? Biz dedi Orada dedi çok iyi bir e, uyum sorunu aşamadı dedi Draguş için Trabzonspor'dan. Ve eğer şartlar oluşursa biz oyuncuyu kiralık olarak kadromuza katmak istiyoruz. Bakın bunlar planlı şeyler. Yani oyuncu, bunları niye söylüyorum, hani taşları yerli yerine oturalım. E, bu bir anlamda arkadaşlar bugün transfer dönemi yok. Artı yani biz Rapid Bükreş'te aynı ligde oynamıyoruz. E, bu konu durup dururken transfer dönemin e, dönemi daha başlamamışken bunlara girmesi demek ki onların böyle bir planı var. E, benim vaktiz oğlum falan filan böyle açıklamaları var. Demek ki devamlı görüşüyorlar. Burada mutsuz olduğunu, bir türlü isteneni veremediğini, strese girdiğinden bahsediyordur. O da gel bizde oyna falan filan bilmem ne. Bu en azından el altından bir ayrılığa bir kılıf hazırlanıyor gibi ama tek başına Draguş'un ayrılmak istemesi, mutsuz olması, bir türlü bekleneni verememesi, oyuncunun tek başına gitmek istemesinin pek bir anlamı yok. Yarı olarak anlamlıdır ama tam bir anlam içermesi için Trabzonspor Kulübü'nün de bir kere buna onay vermesi lazım. Bir, kiralık verilip bilmiyorum toparlayabilir mi? Gittiği takımda oynaması bir şey değil. Gaziantep'te de iyi, milli takımda da iyi ama Trabzonspor'da yok sahnede bir türlü. E, Trabzonspor izin verir mi? Bonservisiyle mi satmak ister? Burada tabii ki yönetimin kararı da önemli. Şenol Hoca'nın da kararı önemli. Yani devre arasında alternatifli oyuncu bulamazsak ki bu zordur. Oynayanlar, iyi olanları zaten kulüplere göndermek istemez. Oyuncu bulma zorluğunu da hesaba katarsak tabii ki bir ayrılma isteği var oyuncunun. Bunu dillendiriyor yakın çevresine. Böyle bir iddia var ama tabii Trabzonspor Kulübü'nün de e, bir en azından bir duruşu olacak burada. Şenol Hoca ne diyecek? Gitsin biraz daha en azından kafasını toparlasın, daha güçlü gelsin mi diyecek? Ya da bu oyuncu değil de ben farklı bir oyuncu portföyü var. Satabiliyorsak zarar etmeden e, bu oyuncuyu elden çıkaralım şeklinde bir görüş de belirtilir. Bakın şimdi bu Rapid Bükreş inanılmaz derecede istekli olur. Alın der. Verdiğimiz parayı verin deriz. Onu bile vermezler. <coughs> Niye? Ya sizde zaten oynamıyor. Oynatamıyorsunuz. E, verim e, alamadınız. E, göndereceksiniz, verin bize mantığı vardır. Ha, kiralık olarak bir ayrılık yaşanabilir. Onu da söyleyeyim sizlere. Oyuncunun bir ayrılma isteğini yakın çevresinin ilettiği var. E, dediğim gibi Sumudica'nın da birkaç gün önceki maç sonrası açıklamaları da e, bu oyuncunun ayrılma e, ihtimaline karşı konuşulan iddiaları daha da güçlendirdiğini söyleyelim. Ama dediğim gibi burada tabii ki sadece Draguş'un isteğiyle bu işler olmaz. Bunu kulübün de fikri çok önemli. Bakalım ne tür bir karar alınacak. Devre arasında tabii ki yeni transferlerden mesela e, Barisic katkı vermedi. Oynatmıyorsanız yabancı kontenjanını tıkamak, oyuncuya maaş vermek yerine cüzi bir rakama, evet bonservis vermedik ama en azından cüzi bir rakama satılıp e, en azından orada zarar etmeden e, Trabzonspor bir çıkış yolu arayacaktır. Çünkü bahsedilen e, mevkilere üç dört tane transfer yapılacaksa bu birkaç da Draguş, Barisic, belki e, Batagov gibi isimlerle de kiralık ya da e, bonservisleriyle beraber bir ayrılıkın, ayrılığın söz konusu olduğunu en azından sizlere ifade edelim. E, Trabzonspor'umuza Fenerbahçe karşısında başarılar dileyelim. Çünkü buna gerçekten çok fazla ihtiyacı olacaktır. Şenol Hoca terapiyle birlikte bakalım oyuncuları nasıl hazırlayacak? Fenerbahçe karşısında nasıl bir Trabzonspor izleyeceğiz? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Şimdilik hoşçakalın.